Dünyada afet riski en yüksek coğrafyalardan birinde yaşıyoruz. Tarih boyunca depremlerle, sellerle ve heyelanlarla sınandık. Çok büyük acılar yaşadık ve yaşanan her afette vatandaşlarımız haklı ve bir o kadar da acı bir soru sordu. Nerede bu devlet? Bu soru afet yönetimine bakışımızı değiştirdi. Modern bir afet yönetiminde ne olması gerekiyorsa bugün Türkiye'de var. Size deprem veya sel olmayacağının sözünü veremeyiz. Kimse veremez. Ama bir daha kimsenin nerede bu devlet demeyeceğinin sözünü veriyoruz.
Bazı haysiyetsiz,
Yardım edin, kimse yok mu?
açık konuşuyorum, namussuz kişiler
Öyle yakın yakın ha gözüküyor da çıkartamıyor. Bir ne afet geldi bak öyle ne şu.
kampanya yaparak
AFAD varmış, devlet varmış. Hani devlet?
Hatay'da biz asker göremedik.
Kendi imkanlarımla çıktım. Küçük kızımı kendi imkanlarımla çıkardım. Büyük oğlumu abim çıkardı. Devlet nerede?
Biz jandarma göremedik.
Hala ulaşan kimse yok. Apartmanın arka tarafından babamın sesi geliyormuş. Ama şu anda geçilmiyor arka tarafa. Allah rızası için yardım gönderin.
Polis göremedik gibi yalan yanlış iftiralar atıyorlar.
Ben çocuklarımı çıkar çıkar.
Nasıl çıkarayım abla?
Ben çocuklarımı çıkar çıkar. Bir kız bir oğlan.
Oş Allah'ım ya.
Aa, ben çocuklarımı çıkar çıkar.
Ama bu şerefsizlerin ağzına biz onları meze yaptırmayız. Bunu da herkesin bilmesi lazım.
Sabah bir gün gelip benden kapımdan oy isteyeceksin. Bu cenazeyi nasıl sorgulayacaksın? Kim ne diyecek bu cenaze hakkında sana? Allah sizden hesap sorar bir gün inşallah.